Herkese merhabalar. üçüncü sınıf matematik ders kitabının altmış dördüncü sayfasında bulunan alıştırmaları cevaplandıracağız. Aşağıdaki çıkarma işlemlerini yapınız denilmiş. A'da işlem yaptığımızda çıkarma işlemini birler basamağından başlıyoruz. beşten dokuzu çıkaramayız. Onluk almamız lazım. Yan taraftan onluk aldığımızda buradaki sayımız on beş olacaktır. Buradan da onluk aldığımız için sayımız yedi kaldı. on beşten dokuzu çıkardığımızda altı. Burada yediden yediyi çıkardığımızda sıfır. dörtten ikiyi çıkardığımızda iki. İşlemin sonucu iki yüz altı oldu. B'deki çıkarma işleminde altıdan üçü çıkardığımızda üç oldu. ikiden yedi çıkaramayız. onluk alırsak şurası beş olacaktır. Buradan buraya onluğu aktardığımızda ikiye on eklediğimizde buradaki sayımız on iki oldu. on ikiden yedi çıkarırsam beş kaldı. beşten dört çıkardığımda bir. Sayımız işlemin sonucu yüz elli üç olacaktır. C'deki işlemde yine birler basamağında altıdan sekizi çıkardığımızda çıkmıyor. Onluk almamız lazım. Onluk alırsam şurası sıfır oldu. Buraya onluk aktardığımda burası on altı oldu. on altıdan sekizi çıkarsam sekiz oldu. sıfırdan dokuz çıkaramayız. Yine onluk almamız lazım. Onluk alırsam şurası dört oldu. Buradan buraya onluğu aktardığımda şurası sıfıra on eklediğimde on olacak. ondan dokuz çıkardığımda bir. dörtten üç çıkardığımda bir. Cevabımız yüz on sekiz olacaktır. Burada yine beşten altıyı çıkaramayız. on kalsak şurası bir oldu. Şurası on beş. on beşten şunu ayıralım karışmasın. on beşten altıyı çıkardığımda dokuz. birden altıyı çıkardığımda çıkmaz. Yine onluk almamız lazım. Buradan onluk alırsam şurası iki oldu. onluğu buraya aktardığımda on bir. on birden altı çıkardığımda beş oldu. ikiden ikiyi çıkarsam sıfır. Cevabımız elli dokuz olacaktır. Sayfa altmış beşte bulunan alıştırmalara geldik. Birinci sorumuzda aşağıda verilen çıkarma işlemlerini yapınız denilmiş. Birler basamağında üçten bir çıkardığımda iki, dörtten ikiyi çıkarsam iki, ikiden bir çıkarsam bir. A'da işlemin sonucu yüz yirmi iki olacaktır. B'de sekizden beş çıkardığımda üç, ikiden üç çıkardığımızda çıkmaz. Onluk almamız lazım. Buradan onluk aktarsam şurası beş oldu. Burası on iki olacaktır.
on ikiden üçü çıkardığımda dokuz. Burada beş kalmıştı. beşten dört çıkardığımda bir. İşlemin sonucu yüz doksan üç oldu. dörtten yediyi çıkardığımızda çıkmaz. on kalsam şurası bir oldu. Şuraya on aktardığımda şurası on dört olacaktır. on dörtten yediyi çıkardığımızda yedi. birden sıfırı çıkardığımda bir. sekizden altıyı çıkarsam iki. İşlemin sonucu iki yüz on yedi olacaktır. Ç'deki işlemde altıdan sekiz çıkardığımızda çıkmaz. on kalsam şurası on altı. Buradan da on aldığım için bir kaldı. on altıdan sekizi çıkardığımda sekiz. birden yedi çıkmaz. on kalsam şurada dört kalacaktır. on kaldığım için onu buraya aktarsam on bir. on birden yediyi çıkardığımda dört oldu. dörtten ikiyi çıkarsam iki. İşlemin sonucu iki yüz kırk sekiz olacaktır. sıfırdan sekizi çıkardığımızda çıkmaz. onluk almamız lazım. Buradan buraya onluk aktardığımda şurası beş, şurası on olacaktır. ondan sekizi çıkardığımda iki, beşten dördü çıkardığımda bir, beşten bir çıkarsam dört. İşlemin sonucu dört yüz on iki olacaktır. Sonraki işlemde beşten ikiyi çıkardığımda üç kaldı. sıfırdan bir çıkmaz. onu kalsam şurası altı, şurası on olacaktır. ondan biri çıkardığımda dokuz, altıdan altıyı çıkardığımda sıfır. İşlemin sonucu doksan üç olacaktır. İkinci sorumuzda aşağıdaki çıkarma işlemlerini yapınız. İşlemleri sonuçlarıyla eşleştiriniz deniliyor. İlk işlemde yedi yüz altmış sekizden dört yüz on üçü çıkaracağız. Burada işlemimizi yapalım. yedi yüz altmış sekizden dört yüz on üçü çıkardığımızda sekizden üç çıkardım beş oldu. altıdan bir çıkardım beş oldu. yediden dört çıkardığımızda üç yüz elli beş olacaktır. Bu işlemin sonucu şuraya gelecek. İkinci işlemimizde altı yüz yirmi yediden beş yüz kırk üçü çıkaracağız. Şurada yapalım. altı yüz yirmi yediden beş yüz kırk üç çıkardığımızda yediden üç çıkardığımda dört oldu. ikiden dört çıkmaz. onu kalsam şurası on iki, şurası beş kaldı. on ikiden dördü çıkardığımda sekiz, beşten beş çıkardığımda sıfır. İşlemin sonucu seksen dört oldu. seksen dörte baktığımızda şuraya gelmesi gerekir. Üçüncü işlemde dört yüz on ikiden dört yüz on ikiden üç yüz kırk altıyı çıkaracağız. ikiden altı çıkmaz. onu kalsam şurası on iki, şurası sıfır oldu. on ikiden altıyı çıkarsam altı, sıfırdan dört çıkmaz. onluk almamız lazım. onluk alırsam şurada üç kaldı. Şurası on. ondan dördü çıkardığımda altı, şurası sıfır olacak. İşlemin sonucu altmış altı, altmış altı buraya gelecektir. Şuradaki sonucu işaretleyelim. Şurası da birbirine karışmaması için iki yüz doksan altıdan yüz yetmiş üçü çıkardığımızda altıdan üç çıkardığımda üç oldu. dokuzdan yedi çıkardığımda iki, ikiden bir çıkardığımda bir. İşlemin sonucu yüz yirmi üç oldu. yüz yirmi üç de şuraya gelecektir. Üçüncü işlemde üç yüz kırktan iki yüz seksen dördü çıkardığımızda dörtten pardon sıfırdan dördü çıkardığımda çıkmaz, onu kalmamız lazım. Şurası üç, şurası on olacaktır. ondan dördü çıkardığımda altı, şurada üç kaldı. üçten sekiz çıkmaz, yine onluk almamız lazım. onluk alsam şurası iki, şurası on üç olacaktır. on üçten sekiz çıkardığımda beş, şurası sıfır. İşlemin sonucu elli altı oldu. elli altı da şuraya gelecektir. Üçüncü sorumuzda aşağıdaki çıkarma işlemlerini yapınız. İşlem sonucu doğru olanlara D, yanlış olanlara Y yazınız. İlk işlemimiz bir çıkarma işlemi. iki yüz seksen dokuzdan yüz altmış dördü çıkardığımızda dokuzdan dördü çıkarsam beş oldu. sekizden altıyı çıkardığımda iki, ikiden bir çıkarsam bir, yüz yirmi beş oldu. Bu işlemin sonucu doğrudur. sekiz yüz otuz beşten altı yüz yirmi biri çıkardığımızda beşten biri çıkardığımda dört oldu. Birler basamağı. üçten ikiyi çıkardığımda bir oldu. sekizden altıyı çıkardığımda şuranın iki olması lazımdı. Biz işlemimizi burada alt alta yapalım. Kafanız karışmasın. sekiz yüz otuz beşten altı yüz yirmi biri çıkardığımızda beşten bir çıkardık. dört dedik. üçten ikiyi çıkardım. bir dedim. sekizden altıyı çıkardığımda iki. İşlemin sonucunun iki yüz on dört olması lazım. Bu işlem yanlış. C'deki işlemde üç yüz otuz beşten yüz kırk üçü çıkardığımızda beşten üç çıkardığımda iki, üçten dört çıkmaz, on kalsak şurası on üç, on üçten dört çıkardığımda dokuz, şurada iki kalmıştı onluk aldığımız için ikiden bir çıkardığımda bir, yüz seksen iki değil yüz doksan iki olması lazım. Bu işlemin sonucu da yanlış. dört yüz kırk beşten üç yüz yirmi dördü çıkardığımızda birler basamağında beşten dört çıkardığımda bir, dörtten ikiyi çıkardığımda iki, dörtten üç çıkarsam bir, yüz yirmi bir. Bu işlemin sonucu doğru. D'deki işlemde üç yüz on üçten üç yüz on üçten yüz yetmiş üçü çıkardığımızda sıfır, birden yediyi çıkaramayız. Onluk almamız lazım. Şurada iki, şurası on bir olacaktır. on birden yediyi çıkardığımda dört oldu. ikiden bir çıkardığımda bir. İşlemin sonucu yüz kırk. Bu işlemin sonucu da doğru. E'de beş yüz altmış beşten üç yüz on üçü çıkardığımızda beşten üç çıkardığımda iki, altıdan bir çıkarsam beş, beşten üç çıkarsam iki. İşlemin sonucu iki yüz elli iki olmalıydı. Bu işlemin sonucu yanlıştır. Şu birin iki olması lazım. Bir pazarcı beş yüz yirmi kilogram domatesin dört yüz yetmiş sekiz kilogramını sattı. Pazarcının kaç kilogram domatesi kaldı denilmiş. Toplam domates miktarı beş yüz yirmi kilogram. dört yüz yetmiş sekiz kilogramını sattığı için çıkarmamız lazım. Kalan domates miktarını bulacağız. Sıfırdan sekizi çıkaramayız. onluk alsam şurası bir, şurası on olacak. ondan sekizi çıkardım iki. birden yediyi çıkaramayız. onluk almamız lazım. onluk alırsam şurası dört, şurası on bir olacaktır. on birden yediyi çıkardığımda dört olacak. dörtten dörtü çıkarsam sıfır. kırk iki kilogram domates kalacaktır ya da kalmıştır diyebiliriz. Üçüncü sınıf matematik ders kitabının sayfa altmış dört ve altmış beşte bulunan alıştırmalarını cevapladık. Gelecek dersimizde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere.